Kadife devrimle başladı, pardon, e, Prag Baharı'yla başladınız da yirmi yirmi küsur yıl sonra Prag'da bir kadife devrimi oldu.
Prag.
Kadife devrim deniyor.
Evet. Hı hı.
Ee, yüz binlerce kişi anahtarlarını sallayarak çıktılar aynı meydana. Eğer Prag'a gittiyseniz o meşhur saat kulesinin arka tarafında bir heykel vardır. Revolution yazar ve anahtarlarla yapılmıştır. Gördünüz mü bilmiyorum. Yani herkes evinin tapusunu istiyor. Ve ondan sonra orada bir kadife devrimi oldu. Şimdi e, Arap Baharı dediğiniz için demek ki daha devrim mi değil mi'nin bir süreci başladı diye düşünüyorum ben. Öyle mi düşünüyorsunuz siz de?
Biz insanları heyecanlandıran şey
E, yani e, ve artı e, işte bin dört yüz bin beş yüzlü yıllarda Avrupa'da başlayan Rönesans'tan başlayıp ya da düşünsel aydınlanma, artık ne derseniz deyin, devam eden süreç e, belki e, Arap ülkelerinde yeni başladı. Bireysel özgürlükler. E, belki onun başını yaşıyoruz biz. E, devrim diye bir tanımlama yapmak ne kadar doğru, yoksa yeni bir tarih mi açılıyor? E, onun mu saptamasını yapacağız? O yazılan tarih e, yerinde biz nerede kalacağız? Tabii bu arada Türkiye'nin yaşadığı devrimler, ihtilaller, yirmi yedi Mayıs'ta devrim, yirmi yedi Mayıs devrimi diye konuşuldu. Bayram olarak kutlandı bizim çocukluğumuzda, okullarda. Biz yirmi yedi Mayıs bayram olarak kutladık biz.
ama devrim değildi.
E işte ama yirmi yedi Mayıs devrimi dendi.
İşte <laughs> ona şimdi meşruiyet kazanılması için böyle deniyor.
Sonra ihtilal oldu, sonra kaldırıldı. Ee, yani e, Türkiye'deki devrimlere bakarsanız hep askeriyenin İttihat Terakki'den A K P'ye diye bir kitabı da vardır Ozan'ın. E, onu sordum geldiğimde e, yok yani bir türlü okuyamadım kitabını.
Arkadaşlar toplantıdan sonra e, yeri geldi hemen söyleyeyim. Ozan'ın kitaplarıyla ilgili aynı zamanda bir imza günümüz de var ona göre. <laughs> Bilginiz olsun, onu hemen söyleyelim, ekleyelim.
Yani benim böyle bir şeyim var, düşüncem var.
Kitap günü.
Bilmiyorum ne kadar e, katılıyorsunuz. Yani acaba işte Arap Baharı'ndan sonra e, kadife devrim mi olacak, kanlı devrim mi olacak? Hani Arap ülkelerinde daha sanki yeni başlamış gibi bir şey yakıştırıp burada bitti demenin e, daha yeri yok.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Tabii ki tabii.
Biz o yazılan tarih içerisinde nasıl duruyoruz? Biraz önce bahsettiğim gibi.
Teşekkürler. Ee, güzel bir soru. Şimdi hakikaten bu Prag Baharı'ndan sonra Sovyet tankları giriyor ve Çekoslovakya'da komünist sistem yirmi otuz sene, yirmi sene süreyle daha devam ediyor ama Sovyetler Birliği'nin çözülmesiyle beraber Çekoslovakya'da çözülüyor ve Slovakya ve Çek Cumhuriyeti olarak Kadife Devrimi sonrası iki bağımsız ülke, iki devlet kuruluyor ve Cem Bey'in dediği gibi hakikaten o yaşanan sürece kadife devrim, Velvet Revolution adı veriliyor. O dönemde farklı türde, yani belki bu sınıf dengelerini şeyi değil ama o devlet sosyalizmi dediğimiz yapının çökmesi, Komünist Parti'nin yönettiği yapının çökmesi ve çok partili çoğulcu demokratik rejim dediğimiz Batı tipi, Batı anlamında demokrasinin kurulduğu bir geçiş dönemi yaşanıyor kadife devrimle. Arap Baharı'nın sonucunda böyle bir yere varır mı? Bunu söylemek şu an tarihin içinde olduğumuz için geçmişe baktığımızda birçok şeyi biz şu an çok rahat eleştirebiliyoruz. İşte Atatürk dönemi şöyleydi, şöyle olsa daha mı iyi olurdu ya da şöyle çok iyi yapmış. Bunları tabii olayın içinde yaşarken belki kendini soyutlayıp dışarıdan bakabilmek çok zor. E, o anlık duygular da işin içine giriyor, kişisel menfaatler de giriyor ama tarihi belki olayların üzerinden uzun zaman bir süre geçtikten sonra okumak çok daha doğru olacaktır. Arap Baharı'nın şu açıdan bir kazanım olduğu doğru. Yani hakikaten tek adam yönetimleri, Batı'nın destekleri, işte Amerika'nın, İsrail'in verdiği destekle dengede duran bir adam ve onun örgütlediği bir ordu ve devlet bürokrasisine dayalı bir rejim. Ee, ve toplumun modernleşme misyonu var. Bugün devlet başkanlarına Arap ülkelerinde bakarsanız işte onların da eşlerinin açık, baş, açık olmasına dikkat ediliyor. Ama topluma baktığınızda öyle olmuyor. Yani o modernleştirme misyonu da bizdeki gibi sosyal yayılma, hani Atatürk devrimleri gibi sosyal ki onun da e, tamamen olmadığını görüyoruz ama böyle bir toplumsal yayılmaya ulaşamadığını görüyoruz. Orada bir ve sıklıkla şiddete başvurduğunu görüyoruz. Bu açıdan gidişat aslında o açıdan bakıldığında olumlu. Hakikaten çok partili bir rejim ve artık seçimler oluyor. Seçimin olmasını, yani Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'yi seçimsiz yönetmesini mi istiyoruz? Yoksa seçimden yanlış şeyler yaparsa oyu azalarak ya da belki seçimi kaybederek yönetmesi veya yönetememesini istiyoruz. Ben tabii ki seçimlerin olmasını tercih ederim. Seçimsiz yönetseydi bence çok da olumsuzluklar fazla olabilirdi. Dolayısıyla bu açıdan bu bir kazanımdır kesinlikle diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. İşte demin de bahsettik. İki önemli faktör var. İslam ve petrol. Yani bunların e, Arap ülkelerinde, Orta Doğu ülkelerinde toplumları nereye götüreceğini tam bilmiyoruz. Türkiye özgü bir, özgün bir model. Hakikaten Atatürk devrimleri, Atatürk mirası sayesinde bugün Orta Doğu'da işte Tayyip Erdoğan Mısır'a gittiğinde biliyorsunuz Tahrir Meydanı'nda konuşma yaptı ve Mısırlılara laiklikten korkmayın. Bu e, İslam'a aykırı değildir, laikliği destekleyin yönünde mesajlar verdi. E, hatta çok olumlu karşılandı muhalif medya tarafından da. Ama Orta Doğu toplumlarında bu yapılabilir mi? Yani devlet yönetimiyle inancı birbirinden ayırabilir miyiz? Toplumların özünde yer alan, İslamiyet'in doğduğu topraklar olan Arap coğrafyasında hakikaten e, hani mesela bizim yapımızda çok daha farklı şeyi görebiliyoruz. Anadolu hani birçok medeniyetin beşiği olmuş tarih öncesinden günümüze ya da E, Türklerin belki İslamiyet öncesi kendine has karakteristikleri var, kadın erkek ilişkileri başta olmak üzere birçok farklı denge unsuru sonucu ve Atatürk devrimleri sonucu bir Türkiye modeli ortaya çıkmış. Ama bu model Orta Doğu'ya aynen uygulanmaya çalışılır mı ve çalışıldığı zaman başarılı sonuç verir mi? Şu ana kadar başarılı bir sonuç vermemiş. Orada daha çok laik kimliği ön planda ama diktatöryel rejimler kurulmuş. Bir türlü demokrasiye çok farklı rejime geçememişler. Şimdi orada tabandan gelen, dışarıdan destek de bulsa tabandan gelen bir hareket var. Bu aydınlanma süreci yaşamadan hemen bunun demokrasiye şeye ulaşması mümkün mü? Kolay görmüyorum. Özellikle yani bu dinin çok baskın olması sebebiyle kadın erkek ilişkileri başta olmak üzere birçok konuda daha uzun yıllar bence Arap coğrafyasında sıkıntı olacaktır Arap ülkelerinde. Çünkü bu bir günde olabilen bir şey değil. İnsanlar bir anda devrim sonrası yeniden e, değişmiş olmuyorlar. Yani bu Türkiye için de geçerli. Düşünün ki bir Osmanlı Devleti'nde yaşanıyor, işgal edilmiş falan ama toplum Osmanlı toplumu. Mustafa Kemal Atatürk Osmanlı'nın bir generali, oradan istifa ederek milli mücadeleye başlıyor. Yeni bir ülke kuruyor, yeni bir rejim kuruyor ama toplum aynı toplum. Yani değişimleri, dönüşümleri yapabilmek kolay bir şey değil ve o, o açıdan zaten Türkiye'ninki bir mucizedir belki. E, o anlamda o Orta Doğu'daki ülkelerin daha uzun yıllar sıkıntı çekeceğini, o dengeyi dinle siyasetin Avrupa'da on yıl savaşları, yüz yıl savaşları, Protestan ve Katolikler arasındaki uzun süren mezhep savaşları sonucunda buldukları o dengeyi, demokratik dengeyi Orta Doğu'da bulmanın daha uzun yıllar sürebileceğini düşünüyorum. O açıdan daha çok gidecek yolları var. Bir diğer faktör de tabii ki petrol. Her zaman için petrolün varlığı dış etkileri Orta Doğu'da e, e, en az iç etkiler, iç dinamikler kadar önemli hale getiriyor. Çünkü enerji dünyada kapitalizmin dayandığı önemli dayanak noktalarından biri de enerji, enerji kaynakları ve bunun da hala şu an kullanılan enerji arasında en önemli olan petrol ve Libya'ya baktığımız zaman dünyanın en önemli petrol ülkelerinden biri. Irak keza öyleydi. İran doğalgaz ve petrol yatakları zengin bir ülke. E, Tunus belki biraz daha o, o kadar ön planda olmayabilir. E, Suriye o kadar ön planda olmayabilir ama bunlar da petrol geçiş yolları ya da transit hattı ticaret yollarının üzerinde olabiliyor. Yani bunun varlığı da her zaman için bu ülkelere yaklaşımda Batılıların ya da demokrasiyi destekleyen aktörlerin bile menfaat durumunda farklı adımlar atabileceklerini gösteriyor. Belki Mübarek'i uzun yıllar Batı'nın orada tutmasının sebebi İsrail'le bir dengeyi koruması, ilişkileri savaş noktasına getirmemesi ve ucuz petrol satması olabilirdi. Mısır'ın gerçi kaynakları Mısır'da çok gelişmiş sayılmayabilir. Ama belli bir noktada yaşanacakları belki de öngörerek ona hani devrim mi diyeyim ya da dışarıdan mı kaynaklandı tartışmasına da ışık tutması açısından O dönüşümü, o geçişi görerek belki de bunu hızlandırdı Batı. Artık desteği, arkasındaki desteği Mübarek'in bir anda çektiler ve aslında onun ne kadar zayıf bir rejim olduğu bir günde yıkılmasından, birkaç gün içerisinde yıkılmasından ortaya çıktı. Bu açıdan baktığımızda da daha sizin dediğiniz gibi Cem Bey, yani daha uzun yıllar bunun bir süreceğini görmekteyiz. Ama şu an yaşanan şeyler, yani çok fazla sayıda partinin kurulması, internetin artık yasaklı sitelerin kapatılması, her şeyin açık hale gelmesi, internet kullanımı, başka şeylerin, bunlar orada da bir eleştirel aklın doğabileceği umudunu bize e, veriyor. Yani hakikaten artık oradaki gençler e, bazı şeyleri eleştirebilecekler. Çünkü artık internet var, görebilecekler bazı şeyleri. Demokrasinin ne olduğunu Google'a yazıp Wikipedia'dan ve her zaman doğru olmayan tanımlarından okuyabilecekler ya da kendileri işte çeşitli sitelerde yazarak eleştirebilecekler. Bu yönde bir olumlu gidişat olabileceği umudu var bende. Ama bu da dediğim gibi hemen olabilecek bir şey değil.